Herkese selamünaleyküm. Yaklaşık 10 yıla yakın cep telefonu tamir işlerinde çalışıyoruz. Tabii yaptığımız işler belli başlı sök tak, şarj soketi değişimi, ekran batarya değişimi, kasa değişimi vesaire, ekran değişimi, bu tip arızalarla genellikle işimizi sürdürüyorduk. Anakart tamiri yapamıyorduk tabii ki bilmediğimizden dolayı. Temel elektroniği bilmediğimizden dolayı anakart tamiri yapamıyordum. Sadece işin ehli olan, anlayan ustalara yaptırıyorduk. Kendi cihazımız olsun, müşteri cihazları olsun. Ama Allah nasip etti, bir eğitim aldık. Eğitim kursuna katıldık. Bütün eğitim kurslarını aldık. Allah nasip etti. Burada asıl olan bu tamir işlerini yaparken telefonun kendisi dediğimiz, yani beyni dediğimiz anakart, anakart tamiri. Anakart üzerindeki bileşenlerin, komponentlerin, entegrelerin neler olduğunu, nasıl çalıştığını, hangi mantıklarla çalıştıklarını bildikten sonra, bunu tabii eğitimden sonra öğrendik tabii bunları. Eğitimin bize çok fazlasıyla bir katkısı oldu. Zaten eğitimden sonra yaptığım cihazlar ortada. Ben gerek sosyal medya hesaplarımdan da paylaşıyorum. Gerekse grup üzerinden de paylaşım yapıyoruz. Yaptığımız arızaları yani çözmeye başladık. Yani arızaları çözmeye başladık, yapıyoruz yani. Allah nasip ederse daha da yapmaya, daha da ileri seviyeye çıkartmaya devam edeceğiz. El becerimiz var. Söküp takma yapabiliyoruz. Allah'ın izniyle. Burada asıl olan nokta atışı arızaları tespit edip anakartı da yormadan, kendimizi de fazla zaman kaybettirmeden temel elektronik bilgisi ışığında, doğrultusunda arızaları minimum bir şekilde kısa sürede yapıp müşterileri memnun edecek şekilde teslim etmek. Amacımız bu, prensibimiz bu. Öncelikle müşteri memnuniyeti çok önemli bizim için. <clears throat> Bunun için de yeterli bilgi ve donanıma sahip olmamız gerekiyor. Bunun için de tabii ki en önemlisi, olmazsa olması temel elektronik eğitimi şart. Arkadaşlar, temel elektronik eğitimi şart. Üstüne basa basa söylüyorum. Şu anki bulunduğumuz dönem elektronik dönemine doğru gidiyoruz. Şu an piyasada baktığımız zaman çevremize elektronik birçok aletlerin daha da yaygınlaştığını görmeye başladık. Özellikle skuterlar, elektrikli bisikletler, onlarla başlıyor, devam ediyor. Şu an elektrikli arabalar, otobeyinleri artık hepsi dijital, yazılımla ve programla yönetilebilir, elektronik devreyle çalışılabilir hale geldi. Sürüş motorları, onları yöneten sensörlü kumandalar vesaire veya beyine entegre edilmiş sinyal alışverişinde bulunan bir takım komponentler, entegreler aracılığıyla artık yüzey montaj sistemli elektronik devre sistemine geçiş yapılmış durumda ve halen de devam ediyor. Bunun bilincinde olarak mutlaka eğer bu sektörde başarılı olmak istiyorsanız ve garantili temiz bir tamir yapmak istiyorsanız mutlaka temel elektronik eğitimini almalısınız diye size buradan tavsiyede bulunuyorum. Temel elektroniği almadan hiçbir şekilde elektronik kart tamiri yapamazsınız. Belli bir noktaya kadar gelirsiniz, arızada belli bir noktadan sonra tıkanır kalırsınız. Ama temel elektroniği öğrendikten sonra komponentleri, şemadaki yerleşimlerini, anlamlarını vesaire efendim içindeki bulunan komponentlerin ne işe yaradığını, çalışma mantıklarını bildikten sonra artık o arıza sizden kolay kolay kaçamaz. Ben buradayım der yani. Ama bunları bildiğiniz sürece, bilmediğiniz sürece bu işin üstesinden gelmeniz imkansız. Bize Allah nasip etti. Saygıdeğer Bülent Hocam sayesinde kursumuzu aldık, eğitimimizi aldık. Şu an anakart arızalarını yapmaya başladık ve devam ediyoruz. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Eğer ki gerçekten bu sektörde başarılı olmak istiyorsanız mutlaka temel elektronik eğitimini alınız. Bülent Hocam'dan da olsun veya işin ehli olan kim varsa ondan alabilirsiniz. Ama mutlaka güvenilir kişilerden alın. İşi bilen, işin ehli olan insanlardan alın. Paranızı da boşa kaptırmayın derim. Ben Bülent Hocam'dan memnunum. Allah razı olsun bize kattığı bilgilerden dolayı şu an onun meyvelerini topluyoruz. Emin olun siz de eğitimden sonra bunun meyvelerini fazlasıyla alacaksınız. Almaya devam edeceksiniz. Herkese başarılar dilerim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Saygılarımla.